Yeni bir güne huzurla başlama duası. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Salat ve selam Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e, ailesi ve ashabının tamamının üzerine olsun. Estağfirullahel azim, Estağfirullahel azim, Estağfirullahel azim, Estağfirullahel azim ellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etûbu ileyh ve es'eluhu tevbe. Estağfirullahel azim. Yüce Allah'ımdan beni bağışlamasını diliyorum. O Allah ki ondan başka bir ilah yoktur. Hay ve kayyumdur. Hayatı kendindendir ve varlığı ayakta tutan O'dur. İçten nedametle ona tevbe ediyor ve kabul buyurmasını diliyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetu ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum. Ve la yuhitûne bi şey'in min ilmihi illa bima şâ. Vesi'a kürsiyyu semâvâti vel ard. Ve la ye'uduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim. Allah'ın rahmetinden kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah o ilahtır ki kendisinden başka ilah yoktur. Hay'dır, kayyumdur. Kendisini ne bir uyuklama ne de uyku tutar. Göklerde ve yerde ne varsa O'nundur. İzni olmadan huzurunda şefaat etmek kimin haddine? Yarattığı mahlukların önünde ardında ne var hepsini bilir. Mahluklar ise onun dilediğinden başka ilminden hiçbir şey kavrayamazlar. Onun kürsüsü gökleri ve yeri kaplamıştır. Gökleri ve yeri koruyup gözetmek ona ağır gelmez. O öyle ulu, öyle büyüktür. Sübhanallah, Sübhanallah, Sübhanallah. Elhamdülillah, Elhamdülillah, Elhamdülillah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Lehul mülkü ve lehul hamd ve huve ala kulli şeyin kadir. Sübhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber. Allah'tan başka bir ilah yoktur. Yalnız O vardır. Onun hiçbir ortağı yoktur. Mülk bütünüyle O'nundur. Hamd de O'nadır. O her şeye kadirdir. Allahümme inne hâzel yevme halgun cedid feftahhu aleyye bi ta'atik vehtimhu aleyye bi mağfiretike ve rıdvanik verzukni fihi hasene tegabbelha minni ve zekkâha ve za'ifha li ve mâ amiltu fihi min seyyiyetin feğfirha li inneke gafurun rahimun cedidun kerimun vedud. Allah'ım, senin yarattığın yeni bir güne giriyorum. O yeni güne hayırlı bir şekilde girmeyi ve ondan senin mağfiretine ve rızana erişmiş olarak çıkmayı bana nasip eyle. Gün içinde bana iyilik yapmayı nasip eyle. O iyiliği benden kabul eyle. Amellerimi riyadan temizle. Sevaplarını kat kat artır. Gün içindeki günahlarımı da bağışla. Sen çok bağışlayansın, merhametlisin, sevensin ve kerem sahibisin.
Gafursun, kulların günahlarını, kusurlarını ve çirkinliklerini melekut aleminden de saklayansın. Rahimsin, çok merhamet eden, verdiği nimetleri iyi kullananları, müminleri daha büyük ve sonsuz nimetler vermek suretiyle mükafatlandıransın. Cevatsın, sonsuz cömertlik ve sınırsız ihsan sahibisin. Senin cömertliğine had ve son yoktur. Bütün kainat ve bütün dünya, bahardaki ağaçlar, toprak, hava, su, güneş, her şey onun cevadiyetinin ve cömertliğinin işaretleri ve meyveleridirler. Kerimsin, keremi, ihsanı, iyiliği bol, iradesi her şeyi kapsayan umumi irade sahibisin. Vedutsun, iyi kullarını seven, onları rahmet ve rızasına kavuşturan, layık olan ve olmayana hayır veren, sevilmeye ve dostluğu kazanılmaya en layık olansın. Allahümme gfir li zenbi külleh, dikkahu ve cilleh, evvelehu ve ahireh, alaniyetehu ve sirrah. Allah'ım, günahımın hepsini, küçüğünü ve büyüğünü, ilkini ve sonuncusunu, açığını ve gizlisini bağışla. Hasbunallahu li dinena, hasbunallahu li dünyana, hasbunallahu lima ehemmena, hasbunallahu limen baga aleyna, hasbunallahu limen hasedena, hasbunallahu limen kâdena bisu, hasbunallahu indel mevt, hasbunallahu indel kabr, hasbunallahu indel mesail. Dinimiz için Allah bize yeter. Dünyamız için Allah bize yeter. Gam ve tasa veren şeylere karşı keremi bol Allah bize yeter. Haddini aşıp hukukumuza tecavüz eden bagilere karşı Allah bize yeter. Haset gözüyle bakanlara karşı Allah bize yeter. Hakkımızda kötülük düşünüp bize tuzak kuranlara karşı Allah bize yeter. Ölüm anında Allah bize yeter. Kabirde Allah bize yeter. Sorular sorulurken Allah bize yeter. Hasbunallahu indel hisab. Hasbunallahu indel mizan. Hasbunallahu indes sırat. Hasbunallahu indel cenneti ven nar. Hasbunallahu indel liga. Hasbunallahu la ilahe illa hu. Aleyhi tevekkeltu ve ileyhi ünib.
Kıyamette hesap gününde Allah bize yeter. Amellerin tartıldığı mizanda Allah bize yeter. Sırattan geçerken Allah bize yeter. İnsanların cennetlikler ve cehennemlikler olarak ayrıldığı sırada Allah bize yeter. Likaullah esnasında Allah bize yeter. Kendisinden başka hiçbir ilah olmayan Allah bize yeter. Ben yalnız O'na tevekkül ettim. Yüzümü de bir tek O'na dönerim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin küllema zekerehu zâkirin. Ve salli ala seyyidina Muhammedin küllema gafele an zikrihil gafilin. Allah'ım, Efendimiz Hazreti Muhammed'e zakirler zikrettikçe salat eyle, yine gafiller gafletlerinde bocalayıp durdukça Efendimiz Hazreti Muhammed'e salat eyle. Merhaban, merhaban bis sabahil cedid ve bil yevmis sa'id ve bil melekeynil kerimeynil katibeynil şahideynil adileyn. Hayyakumallahu Teala fi gurreti yevmina hâzâ uktuba fi evvel sahifetina hâzihi. Merhaba, hoş geldin ey yeni sabah, ey yeni gün ve ey her şeyi adaletle tastamam kaydeden şahit ve katip iki mükerrem melek. Allah Teala günümüzün şu ilk saatlerinde size selam etsin. Lütfen bizim için açtığınız sayfanın başına şu ikrarımızı kaydediniz. Bismillahirrahmanirrahim. Veşhede bi enne neşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh ve erselehu bil huda ve dinil hakki liyuzhirahu ale'd-dini küllihi velev kerihel müşrikun. Ala hâzihi şehadeti nahya ve aleyha nub'asu gada inşaallahu aminin. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla ve şahit olunuz ki biz Allah'tan başka bir ilah olmadığına, tek ilahın O olduğuna, hiçbir şeriki bulunmadığına, Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın onun kulu ve Resulü olduğuna ve onu müşrikler istemese bile bütün dinlere üstün kılmak için hidayet ve hak din ile gönderdiğine şehadet eder, bu şehadetle yaşar, bunun üzerine ölür ve inşallah yarın o iman ve eman içinde tekrar diriliriz.
Eûzu bi kelimatillahi tammati külliha min şerri ma halak. Bismillahi hayril esma. Bismillahillezî la yedurru ma ismihi şey'un fil ardi ve la fis sema ve huves semi'ul alim. Yarattıklarının şerrinden Allah'ın tastamam kelimelerine sığınırım. İsimlerin en güzeline sahip olan Allah'ın adıyla, yüce ismi anılınca ne yerde ne de gökte hiçbir şeyin zarar veremeyeceği Allah'ın adıyla ki O Semi ve Alim'dir. Elhamdülillahillezî ahyâna ba'de mâ emâtena ve redde ileyna ervâhana ve ileyhil ba'su ven nuşûr. Öldürdükten sonra bizi dirilten, ruhlarımızı bize iade eden, yeniden diriliş yine kendisine olan Allah'a hamdolsun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve barik ve sellim aleyhim ecma'in. Allahümme ahsin âgibetena fil umuri külliha ve ecirna min khizyid dünya ve azabil ahire. Sübhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Ya Vehhab. Allah'ım, Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve bütün al ve ashabına salat, selam ve bereket ihsan eyle. Allah'ım, her işte akıbetimizi güzel eyle ve bizi dünyada perişan olmaktan, ahirette de azaba uğramaktan muhafaza buyur. Yüce ve en yüce ve Vehhab olan Rabbim Sübhan'dır. Bütün noksanlardan beridir ey Vehhab. Allahümme iftah kulubena. Allah'ım kalplerimizi aç. Allahümme nevvir kulubena. Allah'ım gönüllerimizi nurlandır. Allahümme şrah sudurana. Allah'ım sadır ve sinelerimize inşirah bahşet. Allahümme estur uyubena. Allah'ım ayıplarımızı ört. Allahümme yessir umurana. Allah'ım işlerimizi kolaylaştır. Allahümme beyyid vücuhana. Allah'ım yüzümüzü ağart. Allahümme dahhir kulubena. Allah'ım kalplerimizi kirlerden arındır. Allahümme nevvir kuburena. Allah'ım kabirlerimizi tenvir buyur. Allahümme ağfir zunubena. Allah'ım günahlarımızı bağışla. Allahümme hfaz kulubena. Allah'ım kalplerimizi muhafaza buyur. Allahümme hassil muradena ve maksudena. Allah'ım murat ve maksudumuzu gerçekleştir. Allahümme ya hafiyyel eltaf, Neccina mimma nehâf. Ey gizli ve ansızın gelen lütufların sahibi Allah'ım, bizi korktuklarımızdan emin eyle. Allahümme ğfir lena ve li validina ve li validi validina ve li meşayihina ve li meşayihi meşayihina ve li ustadina ve li ustadi ustadina ve li ahibbaina ve li aşairina ve li kabailina ve li ashabina ve li ihvanina ve limen ahsene ileyna ve li ihvanina fi'd-din ve limen da'a lena bid-du'ail hayr ve limen lehu hakkun aleyna ve limen evsana ve vassana bid-du'ail hayr ve li cemi'i ümmeti Muhammed aleyhissalatu vesselam. Allah'ım bizi, anne babamızı ve onların anne babalarını, meşayihimizi ve onların meşayihlerini, üstadımızı, rehberimizi ve onun üstadlarını, sevdiklerimizi, yakınlarımızı, toplum ve milletimizi, arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi, bize bir iyiliği dokunan herkesi, din kardeşlerimiz olan müminleri, bize hayır dualarla dua edenleri, üzerimizde herhangi bir hakkı olanları, bize hayır dua ve hasenatta bulunanları ve bütün ümmeti Muhammed'i mağfiret buyur. Allahümme ahfazna ya feyyadu min cemi'il belaya vel emraz kâffeten âmmeten bi rahmetike ya erhamer rahimin velhamdülillahi rabbil alemin. Ey nimet ve feyizlerini başımızdan aşağıya sağanak sağanak yağdıran Feyyaz-ı mutlak, ey Erhamür Rahimin, rahmetinle bizi bütün bela ve hastalıklardan koru. Hamd yalnız sana mahsustur Allah'ım. Allah rızası için El Fatiha.